Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden ikinci bölümden. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. İlk burayı kıracağım. Ben buraya komple duvarlayacağım. Yani duvar da olacak, daha güzel olacak. Arkadaşlar biraz daha cam eksik. Ondan dolayı ben biraz daha kum toplayıp geliyorum. 37 tane kum. Hemen bunlar gelsin, ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl oldu? 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi hazırsanız ben o zaman duvar kırmaya başlayayım. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Arkadaşlar tamam yaptım. Şimdi de sandık odasını yapacağım. Sandık odasını ben dur. Sandık odası dediğim böyle olacak. Arkadaşlar nasıl oldu sizce, biraz daha mı büyütsem? Bence yeter, çok güzel oldu. Ben buraya bir sandık odası yaparım. Hem de var ya öyle bir güzel yapacağım ki bakın izleyin. Bak şimdi burayı kazmayı düşünüyorum. Burayı da kazacağım. Şimdi buraya kazdığımıza göre bence burayı da kazalım biraz. Çünkü daha iyi olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel yaptım. Vallahi elime koluma sağlık. Buraya da güzel bir merdiven yapacağım. İlk başta ben biraz sandık yapmam lazım. Çünkü sandığa ihtiyacım var. Çünkü doldu artık şeyler. Neydi bunların adı? Bir 30 tane yaparım. 9 tane yeter mi? Bence 9 tane yetmez. Biraz daha yapalım.
Taş koyacağım, dur. Bak. 1 2 taş taş. Arkadaşlar şimdi bak. Bir de böyle. Bak. Böyle. Böyle. Ay ananı sikeyim senin ya. Senin ananı sikeyim, ben oraya niye koydum ki seni? Sen geç şurada dur. Böyle. Nasıl oldu arkadaşlar? Ananı sikeyim senin. Tamam. Bak açılıyor. Tamam. Tamam, bu da açılıyor. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Yemin ederim çok güzel oldu. Allah belamı versin, çok güzel oluyor ya. Yemin ederim çok güzel oluyor. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Şimdi bu tarafa da yapacağım bir tane. Tamam. Şimdi bak. Bir tane buraya. Bir. Abi koysana koysana amına kodumun oğlum. Tamam. Kasma işte, kasma da amına delinin delini sikeyim senin ya. Siktimin ışığı yok mu ya? Oy çok güzel oldu arkadaşlar. Yemin ederim çok güzel oldu ya. Allah belamı versin. Bak çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Burası yiyecek bölümü. Bak buraya yiyecek bölümü yazacağız tablolarla. Mü? Yemek bölümü. Tamam. Ne yazmış? Yemek bölümü. Buraya yemek bölümü. Tamam, bura komple yemek bölümü arkadaşlar. Tamam. Bu tarafta zümrüt olsun. Böyle olsun aynen. Neyse. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Gittikçe ilerleyeceğiz. Sandık odamızı daha ben çok genişleyeceğim. Birazdan biraz daha ben büyüteceğim. Ben ayarlayacağım bu videodan sonra. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.